Ay seni duyan sevgilimle buluşacağım zanneder.
Jale.
Aman iyi. Ay hazır görüyorken şöyle dünya gözüyle göreyim şu adamı. Bana bak. Yakışıklı değilse bozuşuruz ha.
Aa Deniz zoruna bak. Benle niye bozuşuyorsun sen?
Ay sırf adam yakışıklı diye tedaviyi kabul ettim. Bu yaştan sonra öyle eciş büyücü adamlarla flört edemem ben.
Allah iyiliğini versin. Ne yapıyorsan yap. Git tedavini ol. Bana bak, haber ver bana, tamam mı?
Tamam. Melda'ya selam söyle.
Söylerim. Ara mutlaka, bekliyorum.
Ay tamam. Dikkatli git.
Dur üfleme. Dilek tuttun mu? Tamam o zaman üfle şimdi. Teşekkür ederim. Jale Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Murat Bey.
Evet. <laughs>
İyi ki fark ettiniz beni. Ben böyle dururdum burada.
Aa canım sizi fark etmemek mümkün mü?
Pardon, ben istemeden kulak misafiri oldum da. Tülin Derman'ın yakınları mısınız acaba?
Evet. Arkadaşlarıyız.
Hastaneye girerken gördüm kendisini de. Ne de olsa ünlü biri. Durumu nasıl diye merak ettim. İyi mi acaba?
İyi, iyi galiba yani, iyi.
Tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. Melda Hanım'ın odasındaki adam kim Nergis?
Tülin Hanım'la gelen mi?
Yani birlikte mi geldiler görmedim ama hala içerideler.
Cem Bey, Sayarlar Holding'in CEO'su. Ne oldu, niye sordun ki?
Hiç öyle merak ettim de.
Demet Hanım'la sizin hakkınızda konuştuk biraz.
Kim bilir neler anlatmıştır yine.
Vallahi pek yanaşmıyormuşsunuz tedaviye.
Doğru. Hatta hala pek istekli değilim. Ama Demet'le Erol'un baskılarına dayanamıyorum, ne yapayım?
Yani sizi ikna ettiler.
Gibi.
Sana bir şey sorabilir miyim Jale? Yani sen diyebilirim değil mi?
Tabii.
Neden bu kadar umutsuzsun? Neden vazgeçtin yaşamaktan?
Daha doğrusu seni bu hale kim getirdi onu söyle bana.
Susma hakkımı kullanabilir miyim?
Peki. Kullan bakalım. Belki zamanı geldiğinde anlatırsın.
Belki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.